Zahit bizi tan eyleme, hay hay hak ismin okur dilimiz hey canım. Merhaba arkadaşlar, Alef dizisinin dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Birinci, ikinci, üçüncü bölümün çözümlemeleri için şuradaki linke tıklayabilirsiniz. Abone olmak istiyorsanız şuraya sanırım e, basabilirsiniz. Evet, Alef dizisinin dördüncü bölümüne girmeden önce çok değerli bir hocamızdan bahsedeceğim. Murat Tırpan. Murat Tırpan hocamız Alef dizisi ile ilgili Bir Gün gazetesinde bir yazı yazdı. Onlardan birkaç notla başlayacağım. Öncelikle Kemal karakteri ve Settar karakteri ile ilgili hemen aralarındaki farkındalığı vurgulamak için şöyle ifade ediyor. Viski içip caz dinleyen Kemal, rakı içip Türk sanat müziği dinleyen Settar. Daha filmin, dizinin başında farklılıklar ortaya çıkıyor aslında. Bir kültürel farklılıktan bahsediyor ve bu kültürel farklılığın aynı tema üzerinde buluşmasını ifade ediyor. İkisi de eksik, ikisi de kaygılıdır. Ve tüm şehir gibi, tüm kent gibi kaygılıdır. Peki Alef nedir? Alef kaygının aleti, kaygının anahtarıdır. Demek istediği böyle. Bunları da nereden peki çıkarabiliyoruz? Ee, daha önceki bölümde, yani daha önceki bölüm dediğim birinci, ikinci, üçüncü bölümün çözümlemesinde e, bahsettiğim gibi Borges'in Alef kitabı var. Borges'in Alef kitabı hiçbir yerde ve her yerde ile alakalı. Yani dünyevi şeylerle aşağıdaki dünyevi yaşamla yukarıdaki yaşam arasındaki bağlantı bir köprüden bahsediyor. Aynı zamanda Barry Sander'in Öküzün Ağası, yani başlangıçtan bahseden kitabını vurguluyor Murat Tırpan hocamız.
Yılda binlerce insan ölüme dönemeyecekleri kadar çok yaklaşıyorlar.
Bu karakterlerin kişisel travmaları ana hikayeyi besleyici bir şekilde ilerliyor ve bir yerde birleşecekler. Dördüncü bölümde bunu biraz biraz görüyoruz. Ama öncesinde e, kaygının aleti olarak bahsettiğimiz Alef'le ilgili Lacan'ın Babanın Adları kitabını irdelemenizi e, tavsiye ediyoruz. Orada da e, Alef'ten e, söz ediyor. Ve bölüm bin altı yüz elli altı yılı İstanbul'la başlıyor. Öncelikle söylemek gerekir, e, çok başarılı bir e, efekt çalışması yapılmış. E, pause edip play yapmayla uğraşmayın. Evet, pause edince bazı böyle kuşlarda aman bu böyle mi yapılır falan denebilir ama hani e, akıcı bir şekilde izlediğinizde çok gerçekçi bir e, tarihsel e, süreci bize e, kısa da olsa yansıtmışlar. Güzel bir görsel yapmışlar. Daha sonra zaten kostüm ve görüntü anlamında üst başarılı bir iş. Öncelikle onu e, baştan vurgulayayım. O make-up'lar, O sanatın yaptığı arka, ön, aksesuar, dekor, renk, ışık, görüntülerin e, şahaneliği e, Emin Alper'in de öngörüsüyle çok iyi bir boyuta taşınmış e, gördüğümüz gibi. bin dokuz yüz elli altı yılına e, dönüyoruz ve orada bir çapraz kurgu görüyoruz. Bir dergah var, Mevlevi dergahı ve orada e, semazen e, semah duracaktır. E, ama e, bir yandan da bir yerde gene e, başka bir yerde bir diyalog geçmektedir ve bunlar şeriatçılardır. Şeriatçılar e, bu duruma e, karşıdır ve e, ayaklanmışlardır. Ama onun öncesinde birkaç görsel var. Yeraltı tünelleri görüyoruz ve bir boşluk. Şimdi bunları niye koyuyor yönetmen? E, acaba şöyle ilgili mekansal bir e, anlatım da e, olabilir ama e, onun dışında m, orada tüneller e, bir yol, e, bir tünellerin sonunda da bir ışık var. Bir ışığa giden yol anlamında gösteriyor olabilir. Burada ateşler yanıyor ufak ufak ve bir çocuk koşarak yağmurda ilerliyor.
Bana bak, İngilizsin İngilizsin ama yufka yüreklisin.
Ellerinde, ellerinde kellelerle yürüyorlar. Bu ellerinde kellelerle yürüme şeriatçıların o dönemde yaptığı bir durum. Sadece o dönem değil, sonraki süreçlerde de e, yapmışlar. Sadece Osmanlı döneminde değil, e, sonraki süreçlerde de yapmışlar. Göz korkutmak amaçlı e, bir güç ibaresiyle ateşlerle ve kellelerle ilerliyorlar. Dergahı çevreliyorlar ve e, dinin içinde din olmaz mantığıyla e, dergahı ateşe veriyorlar. Burada da yakmadan önce yürüyüş sırasında şunu söylüyorlar. Şer ile davamız vardır. Ümmeti Muhammed olan sancak dibine cem olsun diyorlar ve böyle devam ediyorlar. E, burada e, şunu irdelemek lazım. Bu nereden çıkıyor peki? Baktığımızda Profesör e, Ahmet Şimşirgil'in e, Kay yedi Osmanlı adlı kitabında Kutsal İttifak'a karşı. E, şimdi bu kitabın içerisinde şundan bahsediyor. Şeriatın böyle ayaklanması, farklı gördüğü e, mezhep ya da farklı gördüğü e, kişilere karşı e, bu tür eylemlerde bulunmasına dair e, bilgiler e, yer alıyor. E, aynı zamanda e, hani benzer e, bir örnek olarak şu verilebilir ama e, amaçları benzer değil tabii ki. Patronu Halil İsyanı bahsediyor bu kitapta. E, bin yedi yüz otuz yılında biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nin Lale Devri döneminin yıkımı, e, Patronu Halil İsyanı, Damat İbrahim'in e, öldürülmesi, üçüncü Ahmet'in düşürülüşü ve e, birinci Mahmud'un çıkarılışı. Şimdi bundaki amaç başka ama hani e, genel olarak e, tavır aynı. Kitapta ondan bahsediyor. En başta da söylediğim Zahit bizi taneyleme e, nereden geliyor peki? Bu on yedinci asırda e, çıkıyor ve tasavvufu temsil eden bir deyiş olarak nitelendiriliyor.
Beni şaşırtıyorsunuz dedektif.
İşim bu.
Ve dergahı yakıyorlar. Orada semazen yanıyor. Ee, ve burada da e, görüyoruz ki bir katliam söz konusu aslında baktığınızda. E, bu katliamın süreci dizinin günümüze döndüğümüzdeki e, olaylarıyla bu cinayet, e, seri cinayetle e, eşdeğer ilerleyeceğini göreceğiz. Jenerik giriyor. Jenerikte daha önce de bahsettiğim gibi M C e, Escher'in Paradoks e, ve e, bunun gibi birçok e, simge yer alıyor. Diğer çözümlemelerde e, bundan bahsetmiştim. E, ve kelle otopsi, bal. Kelle balla e, işte bezeştirilmiş, bozulmaması için diye bahsediyor e, Arap. Ama şimdi bal nedir diye baktığımızda e, tarihsel süreci o anlamla mı bütünleşmiş bilmiyorum. Çok e, değil ama İslam'da Tanrı'nın askerleri e, olarak nitelendiriliyor arılar. E, bal da çok değerli olarak nitelendiriliyor. E, Hristiyanlıkta arılar gene e, ve bal Bakire Meryem'le eşleştiriliyor. Mitolojide Zeus'un e, besin kaynağı, gücünü simgeliyor. E, Babil'in temelleri balla yapılmış, daha sağlam ve güçlü olsun diye gibi gibi e, örneklemler var. Burada kimlik tespitinin tarihçesine bakıyor. Osmanlı'da e, zamanında e, cellatlar e, sınırların dışındaki e, işte öldürdükleri kişilerin kellelerini getirip padişaha sunmak için balla bezeştirirlermiş. Neden? Çünkü hani e, dizide de bahsediyor. Bozulmaması için e, kelleyi, çünkü e, günlerce e, ilerliyorlar. Şimdiki gibi uçak seferiyle gidip herhangi bir şey yapmıyorlar hani e, ve bundan dolayı bal burada nitelendirilmiş.
Peşinde olduğun katillere benzer bir hayranlık duymuyor musun?
Müdür odasındayız ve basın burada duymuş. E, araştırma devam ediyor. Araştırma için e, ofise geçtiklerinde Devre Alem Cemiyeti ile ilgili Rahmi e, Güvener'i görüyoruz. E, bir minyatür sanatçısı e, ama şimdi demans hastalığına yakalanmış. Villaya gidiyorlar. Hani çok e, zengin bir villaya gidiyorlar e, ve orada bir işte bahçıvanla denk geliyorlar gördüğünüz gibi. E, burada yukarı doğru merdivenden ilerliyorlar. Merdivende bir spiral şeklinde ilerliyor. Bu spiral ne? Hani yaşamın kaynağı Fibonacci spirali ile bağdaştırabiliriz belki ama ne derecede doğru olabilir bilemedim. Rahmi Bey dile gelir ve Hadid suresi on üçüncü ayeti söyler. Onlara arkanıza, dünyaya dönün de bir nur arayıp bulmaya çalışın şeklinde ilerleyen ayettir bu. Şimdi baktığımızda Kur'an ve e, Mesnevi'den temellenerek, tasavvuf inancından temellenerek bir dizi oluşuyor. Yani katmanlar gitgide artıyor.
E, şimdi bu dümdüz bir dizi olarak nitelendirmemek lazım. E, yazandan tutun da yönetene kadar tüm ekip incelikli çalışmış.
Ama adamlar esasen yordamları çok farklı olmasına rağmen aslında çok da benziyorlar. İç dünyaları açısından.
E tabii yaraları açısından. İkisi de yaralı karakter çünkü.
Rahmi Bey'in kızı Yaşar Hoca e, ortaya çıkıyor. Hadi canım denmez. Çünkü bağlantı zaten bu şekilde ilerliyordu. E, bunlar sıkıntılı süreçler değil. E, klişeler olabilir. Evet, e, Hollywood dizilerinde ve filmlerinde yapılan e, işte True Detective'den e, Seven filmine kadar gördüğümüz e, dedektiflik klişeleri burada da söz konusu ama Settar ara ara diliyle söylüyor. Bu bir Amerikan dizisi değil. E, bizim topraklarda da böyle olacak tabii diyor. E, bizim topraklara e, yönelik ilerliyor dizi. Ee, Yaşar Hoca ile iletişim kuruyorlar. İşte o kızıyor babasıyla iletişim kurmalarını çünkü hasta babası. Ee, ve bir bale tablosu görüyoruz. Ee, bale tablosu orada öylesine de konmuş olabilir. Bale e, sanat tarihinde soyluluğu ifade eder. O da olmuş olabilir ama çok e, aşırı yoruma kaçıyor olabilir. E, cesedin bedeni alt kısmı e, midyeciler tarafından boğazda bulunur. Midyecileri niye koymuş? Sonrasından görüyoruz. Settar'ın da midyecilerle ilgili zamanında geçmişten bir e, anıları var. Onu e, dile getiriyor. Küçük küçük şeyleri de bağlıyorlar. Yani hepsini bitiriyorlar. Make-up çok iyi, görüntüler çok iyi, zaten bahsetmiştim. Emniyete gidiyorlar ve bu adamın kalp hastalığı geçirdiğini ve Çorum'da bir ameliyat geçirdiği ortaya çıkıyor. Neden Çorum? <laughs> O kadar da değil. Yok yok. Leblebi metaforu yok. E, ve dünyanın merkezi olarak Çorum'u da kabul etmek çok doğru değil. <laughs> E, Abdullah Ceren diye biri çıkıyor. Dulmuş. iki çocuğu varmış. Biri işte cezaevinde, biri de İsviçre'deymiş ki hikaye böyle kurmuşlar ki yani yalnız bir adam oldu. Midesinden bir alet çıkıyor. Derviş aynası. Mideden derviş aynası çıkıyor. Bu derviş aynası neymiş birazdan açıklayacağız ama derviş aynasının üzerinde yirmi sekiz elli sekiz on iki bir yazıyor. Şimdi bunu ilk başta hani bizim de film okumasında yaptığımız gibi Kur'an'dan mı, Kur'an'la ilerliyor, Kur'an'dan mı acaba diye e, araştırıyoruz. İlk başta işte elektrik sayıcı mı falan diyorlar ama araştırdığında e, Mücadele Suresi çıkıyor. Mücadele Suresinde bu hikayeyle ilgili bir şey yok. Sonradan Settar'ın aklına bir şey geliyor. Bu acaba parsel mi? Hemen bu parselle ilgili e, araştırmalara giriyorlar ve bir konağa gidiyorlar. Bu konakta da Kayalar e, Mescidi bu. E, bu Kayalar Mescidi'nde de e, fotoğraflar çekiyorlar. Bununla bağlantı kurulacak. E, bu arada araya not düşeyim. Bu e, sanıyorum ikinci ya da üçüncü bölümde çıkan bu e, şey var ya, mezarda Kemal karakterini korkutan ve e, bu hazır e, sureden bahsetmişken kulağına su, sure e, okuyan. Bu acaba o karakter abdal mı? Hani tasavvuf inancında da radikal ve üst mevkide olan kişiler olur. Acaba bir abdalı mı simgeliyor? Sonradan e, göreceğiz muhtemelen.
Ast üst ilişkisine bir türlü alışamamış. Zaten o işe de güvenememiş. O düzene de güvenememiş bir polis.
Kemal Yaşar'la buluşur üniversitede. O üniversitede İstanbul Üniversitesi sanıyorum. E, buluşurlar ve bir diyalog kurarlar. Yani bunu çözümlemeye çalışıyordur. Çünkü yani Yaşar e, bu e, adamın ya, e, özel yazılarını yazmış ya, zamanında tezler yazmış ya, bununla ilgili muhtemelen. E, ve işte diyalog sırasında da Yaşar şöyle der: tesadüfler Tanrı'nın kendini ifşa yöntemidir e, der e, Kemal'e. Ben de seçilmiş e, olanım o zaman der. Hani tesadüfü sergiliyorum diye böyle bir cıvıltılı aşk da e, söz konusudur. Bu sözü kim söylemiş? Albert Einstein söylemiş. E, Kemal de seçilmiş olduğunu ifade ederek e, belki de kahramanın yolculuğundaki ana karakter benim e, nitelendiriyor olabilir. E, bu da Joseph Campbell'ın Kahramanın Yolculuğu kitabındaki anlatımla doğru orantılı. Kahramanın yolculuğunu ifade ediyor olabilir. Ama bizce Settar daha bir ana karakter. Çünkü Ahmet Mümtaz Taylan çok e, iyi bir oyuncudur. Mideden çıkan şey derviş aynası olarak nitelendiriyor. Peki bu derviş aynası neymiş? Yaşar bu derviş aynasını anlatır. Der ki dervişler yolda ilerlerken e, ve karşısındakine tutarlar e, bunu ve e, kendine bak şu an ve e, ileriki süreçte ne olacaksın e, bil, kendini bil demek ister. Biraz Temet e, Noske gibi. Ne, Temet Noske'yi nerede görmüştük? Matrix filminde e, Neo, yani Thomas Anderson e, Neo olmuştur ve e, kahinin e, mutfağındadır ve e, arkadaki e, duvara bakar e, ve duvarda Temet Noske kendini bil e, yazmaktadır. E, tarikatları anlatır, tarikatlarla ilgili bilgiler verir, dervişleri anlatır. Bu dervişleri anlatırken e, Paul Ricoeur'un e, çizimlerini görürüz. E, kalender dervişlerinden bahseder. Kalender dervişleri nedir peki? Kalenderlikle ilgili Ahmet Yaşar Ocak'ın bir kitabı vardır. Burada detaylı anlatıyor. E, muhalif tasavvufçulardan bahsediyor kalenderler derken.
Kim bu kalenderiler?
Bir çeşit zühd hareketi. Bu dervişler bütün dini amelleri anlamsız bularak reddettiler.
Ve daha, ve daha sonra bir İstanbul görüntüsü. Zaten İstanbul görüntüsünü her yerde koyuyorlar. Çünkü İstanbul bir köprü ya, Avrupa'yla e, Asya arasında bir köprü e, kuruyor ya. Bu da e, bu hikayede bir köprüyü simgeliyor belki e, bir yandan. E, ve emniyette olayı çözmeyle ilgili uğraşırlar. E, Settar'ın oğluyla ilgili bir ipucu yakalarız bir basın mensubundan. E, oğlu intihar etmiştir ki beşinci bölümde bunu göreceğiz, fragmanda mevcut. E, eve gider ve evde de karısının boş mektubunu görür ve karısına doğru ilerler. Karısı peki nerededir? Kitabını öbür bölümde görmüştük. Çocuğun e, fotoğrafının yanında tasavvuf kitabı vardı. Demek ki bir tasavvufla bağlanacak bu iş. E, çocuk belli ki kendini öldürmüş. Annesiyle e, o yüzden problemleri var e, Settar'ın da. Ve bir eve gider, burada bir tarikat vardır belli ki. Ve zikir e, çekmektedirler. E, zikir nedir peki? Yani baktığımızda bir söz söyleme, Tanrı'ya tapınma e, olarak e, nitelendiriliyor. Bir şekilde katarsis aslında. Bu tabi ta mitolojide e, bu da o da bir katarsistir. Dionysos şenliklerini bilirsiniz. E, tabi e, amaçları farklıdır. Dionysos bereket ve üreme anlamındadır. Bu da Tanrı'ya e, seslenme, kendini ifade etme, e, temas kurma anlamındadır. Ve burada da e, Hatice Aslan'ı görürüz. E, geçişler çok iyidir burada görüntü olarak. Hatice Aslan da biter. E, hikaye gene bir sürprizli biter. E, bir yandan da baktığımızda genel görsellerle ilgili e, bir selam durma değildir ama bizim hatırlamamızda fayda vardır. Takva diye bir film vardı. İzlemenizi tavsiye ederim. Çok iyidir. Özer Kızıltan'ın Erkan Can oynamıştı. Güven Kıraç oynamıştı. Çok iyi ve o döneme dair radikal bir filmdir. Şimdi tekrar çekilebilir miydi aynı şekilde bilemiyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Evde kalın. Kendinize iyi bakın.